Bakalım. Rodrigo Tekstil. Evet. Şimdi ne gözüküyor? Biraz yükselmiş gözüküyor. Evet, biraz yükselişi var. Yükselmiş gözüküyor ama hala yükselebileceği yeri de var. Bak bu bir yere gidiyor bu da. Bir indikatörden bir bakayım. Bu bir yere gidecek bu. Bu hisse de. Bir bakayım nereye gidecek. Bir yere gitmek için yola çıkartmışlar bunu. Öyle anladım ben. Evet, biraz da götürmüşler. Önceden alanlara yapıyorum yalnız bu analizi. Onu söyleyeyim. Yeni alıcılar kademeli toplaması lazım. Çünkü düzeltmeleri olabilir. O şekilde devam edebilir yoluna. Ama önceden alanlara sıkıntı yok. Hissenin yükseliş yapabileceği hala yeri var. Yola çıkmış, biraz daha gideri var gözüküyor. Gitmek istediği yeri var. Şimdi onu bakacağız. Evet. Şimdi bu hissede şunu gördüm. Kontrollü yükseliş gibi bir şey arkadaşlar. Yani bir kontrollü bir yükseliş var bunda. Sanki küçük yatırımcı değil de birisi bunu böyle bilinçli bir şekilde yükseltiyor gibi. Şurada direnci var. Oraya kadar götürecek gibi bak. Biraz daha var. Önceden alanlara yaptım ben bu analizi ona göre. Ondan sonra speküle edilirse edilir. Stop loss da beklemek lazım. Şimdi diyor ki %15, %20 bence yükselir bu. Yani %20 daha yükselişi var. Bu önceden alanlara yapıyorum bu analizi. Tekrar hatırlatayım. Önceden alanlar. Yeni alanlar buradan alınmaz bu hisse. Yani bütün parayla alınmaz. Düzeltmelerde tercih edilir. Çünkü bu hisse isterse %50, %60 çok rahat kaybettirebilir endeks düzeltmelerinde. Dikkatli olun yani. Yeni alıcılara o yüzden kademeli toplaması ya da düştüğü zaman güzel düşmüş gerçi oradan alınabilirmiş. Geç kaldınız biraz. Çünkü hisse öyle çok ucuz bedava hisse değil yani. Onu söyleyeyim. Piyasa aralığında gezen bir hisse. Bakın piyasa aralığının altında da değil. Piyasa aralığında bu hisse. Yani ucuz bir hisse değil yani. Değerinde bir hisse. %40 desteği var. Yukarıda da %20 bir direnci var arkadaşlar. Orayı kırması lazım. O %20'den sonra stop loss da bekleyin. Speküle belki edilebilir. Daha önceden yapıldığı gibi. Bakın bunlar spekülatif hareketler. Piyasayla alakalısı olmayan hareketler. Belki böyle bir şey yapılabilir. O stop loss da beklenir arkadaşlar. Ya o tip şeyler stop loss da beklenir. Ama bu hisse yapılır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani speküle edilmeye müsait bir hisse. Zaten yapmışlar daha önceden. O yüzden stop loss da bekleyin. Yani bir yerden böyle bir haber, bir tüyo aldıysanız tamam. Patronu falan tanıyorsanız, patronun işte ne bileyim yakınıysanız ya da yakınından birinden haber aldıysanız tamam, doğrudur. Yapılabilir bu hisse, spekülasyona girer yani. Müsait. Gittikten sonra değil yalnız. Gitmeden önce o haberin gelip orada temin etmeniz lazım. Şimdi ben Rodrigo'yu yukarıda Evet, %20'sini gördüm arkadaşlar. Orası tehlikeli bölge. Oradan sonra yükselişi devam etse de stop loss da beklenir. Çünkü spekülatif hareket olur orada. Aşağıda da kesinlikle toplanması lazım. %40'a kadar düzeltme yapabileceği yeri var. Hatta endeks düşerse %40'ı da aşabilir bu düzeltme. Haberiniz olsun. Yani endeks düşerse çok daha fazla da olabilir. Ama şimdilik sanki yukarı götürecekler. Tabii %60'a kadar düzeltme yapabilir bu hisse. Arkadaşlar yeni alıcılara ben tavsiye etmiyorum. Önceden alanlara yapmış olalım bu analizi. Yeni alıcılar düzeltme yaparsa güzel, o zaman değerlendirsinler. Önceden alanlar %20'yi beklesinler. %20'den sonra da stop loss da beklesinler. Çünkü speküle de edilebilir bu hisse. Edilecek gibi de bir eda var. Onu söyleyeyim. Ama o spekülatif hareket, yani o yani ne olabilir? Onu söyleyeyim. Yani speküle edilirse ne olur? Şuradaki hareket olur bakın arkadaşlar. Şurada bir %200'e yakın yükseliş yapmış ya. Yine benzer yükselişi burada yapabilir. Ama dediğim gibi %20'den sonra kesinlikle stop loss da bekleyin. Sonra spekülatif hareketi bekleyebilirsiniz. %100, %200 yapabilirmiş. Şimdi ben şey diyeceğim. %20'si var diyeceğim. Yani 70 lirası var. Hatta 80 lirası var bu hissenin. 75-80 evet. Bir de şunu yapsa %100'ü yapsa en azından 100 lirası da var. Evet. Stop loss'la beklerseniz 100 lirası var. 100 liradan sonra daha fazla da yapabilir. 200'ü var. Önceden alanlar evet. 100 lira 200 lira var yani bu hisse için. Evet, şimdi yazalım. Yazalım daha iyi anlarsınız. Ben şimdi analizini yaptım. Şimdi arkadaşlar bu hissenin %20 üstünde bir kritik yeri var. Orası kaç para dedik? 80 lira civarı. Hatta 75-80 arası bir seviye. Haberiniz olsun. Yani 75 olur, 80 olur. Oradan sonra stop loss'unuzu koyup bekleyebilirsiniz. Çünkü speküle edilme durumu olabilir gözüküyor. Edilirse, speküle edilirse ilk gitmek istediği yerler 100 liralar. 100 liranın üstünde de yapabilir. 200 liraya kadar. Ya bu hisse müsait bir hisse. Bu hareketi yapabilir bir hisse. Ama dediğim gibi güvenilir olmadığı için yani güvenilirden kastım speküle olayları birilerinin kontrolünde. Yapmak isterlerse yaptıracaklar. Yaptırmaya da bilirler. O yüzden stop loss da koyun. En azından kazancınızı geri vermeyin. Ama beklemeye değer yani. Stop loss da beklemeye değer bir hisse. Onun dışında yeni alıcılara ben dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Eğer illa da alacağım diyorsanız kademeli kesinlikle toplamanız lazım. Kesinlikle 50 liraya bir kere paranızın olması lazım. 50 liranın altında da yine paranızın olması lazım. 40 liraya, hatta böyle bir hisse alıyorsanız arkadaşlar 25 liraya kadar paranızın olması lazım. Evet, böyle bir hisse alıyorsanız.
Çünkü bu hisse piyasa aralığı bir hayli geniş. Haberiniz olsun. İsterse düşermiş. 50 lira 40 lira destekleri var. 50 liraya kesinlikle zaten her türlü önlem almak lazım. 25 liraya kadar da teminatı var bu hissenin. Söylediğim gibi arkadaşlar yeni alıcılar toplayabilirler ama hiç acele etmeden. Bence düşse de öyle alsalar daha iyi. Önceden alanlar sadece bekleyecekler. Ucuzsa maliyetleri işte 50 liranın altındaysa 40 liraysa onlar beklesin. 75-80 en azından beklesinler. Orada da stop loss da beklesinler arkadaşlar. 100 lirayı beklesinler. Yine sorarsınız bakarız. Yani stop loss da nasıl beklenir arkadaşlar? Yükseldikçe stop loss seviyenizi yükseltirsiniz. Her yükseldiğinde tabana stop loss girersiniz. Evet, yani orada ne olur? Aldığınızı geri vermezsiniz. Güzel olur. Peki. Durumu da izah ettik. Pekent hocam dediğiniz gibi 200'e gitti demiş. Gider. Pekent gider. Pekent gider. Gidecek. Gitmedi daha. Gidecek inşallah. Peki arkadaşlar ben bugün iyi hisse baktığımı düşünüyorum.